Seni yakalayacağım şimdi.
Merhaba.
Hı.
Kemer'den geliyoruz.
Evet, kar ne zaman başladı şu an?
Dün gece başlamış ama biz bugün öğlen vakti geldik.
Hı hı. Nasıl kar kalınlığı, neler yapıyorsunuz?
Vallahi kardan adam yaptık, sucuk ekmek yaptık, yedik. Evimiz var burada.
Hı hı.
O şekilde.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Kardan adam yapmaya çalışıyoruz da yapamadık abi, pek beceremedik.
Genelde Antalya deniz kumla bilinir ama yaklaşık yarım saat sonra kara geldiniz herhalde.
Yok, burası aynen. Yerlisi mutlaka gelir, kar yağdım buraya. Bizim milli aktivitemizdir.
Mesafe ne kadar buradan Kemer'de? Kaç?
Vallahi 40 kilometre falan Kemer'den burası.
Hem deniz hem aynı gün değil mi?
Evet, hepsi.
Ama yapılacak denildiği zaman hadi yapın, hadi yapın, hadi yapın.
Ya her şey biraz daha yakın.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Yani dolar molar falan yükseldikçe bizim alış her şey pahalı. Bugün çok güzel diğer günlerden, diğer günlerde de çok güzel ama bugün çok çok fevkalade bir gün. Yani özellikle Bey Dağları'nda kar var Saklıkent'te. Biz burada denize giriyoruz, balık tutuyoruz, kitap okuyoruz. Öyle çok güzel, harika bir şey.
Antalya'da yaşamak ayrıcalık mı abi?
Kesinlikle, kesinlikle ayrıcalıklı.
Evet.
Çok güzel hava yani su sıcaklığı 20 derece, 18, 19, 20 derece. Yani yazın Karadeniz'dekinden daha sıcak diyebilirim. 20 Aralık Pazartesi günü ki yani 20 Aralık'ta böyle bir havada gerçekten çok güzel. Herkese de tavsiye ederim. Buyursunlar.